Ben de şimdi termometre koydum da bakayım kaç dereceyim. <chuckles> Kendime eğlence için. Önceden en azından sıcak olduğum zaman ateşlendim gibi düşünüyordum. Şimdi böyle bakıyorum ateşlenmiş gibi hissediyorum kendimi. Bakıyorum otuz altı buçuk diyorum ki Sibel kendi kendine trip atıyorsun. İlgi görmek için. <chuckles> <coughs> Ben de dün sevme sanatını bitirdim.
Ne?
on sene aradan sonra sevmekle ilgili.
Şey değişmiş mi?
Ya aslında tabii ben bunu çok gençken okumuştum. Etkilenmiştim. Şimdi de etkilendiğim bazı yerler var. Bazı yerler çok şey geldi böyle hani, e, artık o kadar çok duymuşum ki seneler içerisinde. Hani işte çocukla inen analizler, hani işte Tanrı'yı seviyoruz falan gibi şeyler kısmını o kadar çok duyduk ki çok etkileyici gelmedi. Ama muhtemelen adam bunu ilk yazanlardan bu tip şeyleri. O yüzden çok ilginç olabilir. O Umut'la ilgili olan kitabı daha güzel, daha hoşuma gitmişti. Daha sosyolojik analizler vardı. Sevgiyle ilgili kitap biraz daha şey geliyor böyle hani aforizma gibi oluyor. otuz altı nokta bir. Hiç ateşim ateşim yok. Düşük bile hatta.
<laughs> Giderek derecen düşüyor. Ya bence sevmeyle ilgili olan kitabın bende bıraktığı his şey, e, daha önce hiç bilmediğim, duymadığım şeyler söylemiyor.
<chuckles>
Ama insana ara ara hatırlatması gereken şeyler. Hani bazı şeyleri çok biliyoruz ama hayatımızda uygulamıyoruz ya.
Ya zaten bence bu tip kitapların
Su içmem lazım ama içmiyorum falan gibi.
He. O psikolojiyle ya da kişisel gelişimle ilgili kitapların en güzel kısmı eğer onu çok aşırı bilimsel mantıkla bakmazsan, hani bir arkadaşınla muhabbet ediyormuş gibi düşünürsen çok keyifli oluyor. Bilimsel mantıkla okurken şey adam mesela orada bir çıkarım yapmış. Neye dayanarak diyorsun oluyorsun, tamam mı? Hani nereden? Hani <chuckles> altta böyle alıntı falan da yok ya böyle hani şuradan şu şu, de, şu araştırmaya dayanarak bu gözlemi yaptık gibi.
Hı hı.
Ama onun dışında hayatla ilgili çok güzel gözlemler oluyor. Özellikle sevgiyle ilgili. Yani biraz böyle patolojik sevgilerden, işte birbirini sömüren sevgilerden falan bahsedip olması. Ama bence şey enteresandı. Günümüzdeki e, yaşadığımız çağın sevgi yaklaşımını nasıl değiştirdiğini söylemesi. Yani işte çok tüketim odaklı bir çağda yaşadığımız için sevgiyi de böyle alışveriş gibi görmeye başladık. Biz de yani kendi çağımızdan ayrı zaten düşünemiyoruz bence. Hatta kendi kohortumuzdan yani o bu hani yaşadığımız jenerasyon mu diyorlar? İşte sen artı on eksi on gibi düşün yaşına. O otuz senelik ortalama zaman aralığı dışında da düşünmek çok zor. Yani şu an ben yirmi yaşındaki bir insanı anlayabiliyorum az çok. kırk yaşındaki bir insanı da anlıyorum ama on yaşındaki insanı ya da altmış yaşındaki insanın hayata bakışını, sevgiye bakışını anlayamıyorum. Çok zor yani anlamak. Ee, <coughs> beş yüz sene öncekini zaten çok bir tarafımızdan sıkıyoruz gibi geliyor onların sevgi anlayışını. Ya da genelliyoruz. Bilmiyorum.
Ya bugünden bakıyoruz. Tarihte en çok yaptığımız hata o ya. Sanki bugün de yaşanıyormuş gibi bakıyorsun ama sen nerede diyordu? İşte evlilik. Biz şu an hani işte yok aşk evliliği, mantık evliliği şu bu ayırıyoruz falan da eskiden evlilik sadece malların bölüşülmesi için söz yapılan bir sözleşme. Hani mal kime kalacak? Hatta şey aşık olduğu insanlarla evlenmemesi gerekirmiş insanların. Hani
O yüzden genelde metreslere çok şeye bakarlar. Erkek için de kadın için. E, okey hani sorun yok gibi. Aslında günümüzde de yine mal bölüşümü var ama şimdi biraz e, yine yine çağın etkisi bir de Hollywood falan etkisiyle şey modunda insanlar kendilerini çok önemli hissettikleri için e, böyle önemli bir hay- hayatını değiştirecek bir aşk bulmaları zorunluluğu. İlişkilerini de ona sokma zorunluluğu.
evet öyle bir baskı var üzerinde şu an.
Önceden
Aa, deli gibi aşık olmadığın bir insanla mı evleniyorsun? Yazık. Sevmediği biriyle evleniyor falan şey var.
geçen e, bir arkadaşla konuşuyorduk. Şu şey film vardı ya Before Sunset, Before Sunrise.
Hı.
Hani o seride işte aşk nedir üzerine bazı sorgulamalar oluyor. En sonunda şeye çıkıyor. İşte aşk aslında yıllanan ilişkinin o sıkıcılığını biz dışarıdan sıkıcı olarak gördüğümüz kısmın aşktır aslında. Aşk böyle buna dönüşür. Önce hızlı başlar sonra sıradanlaşır falan. Ondan sonra işimize gelmeyen yerlerde de aşkın tanımını değiştiriyoruz bunun gibi. Ya aşk aslında sıkıcı ilişkilere verdiğimiz isim. Zamanla bütün ilişkiler sıkıcılaşıyor. Ya belki seninkisi sıkılaşıyordur senin tanımından dolayı. Ya da <clears throat> yani çok hızlı başladığın bir aşk ilişkisi zamanla sıkıcı hale gelebilir. Çünkü beklentilerin çok yüksekten başlıyor olabilir. Hani falan filan. Ama insanlar şeyi seviyor. Böyle em, hayır işte benim yaşadığım şey neyse o aşkın tanımı. Hani ya da yaşadığımız çağdaki insanların sıkıcı ilişkileri tırnak içerisinde neyse e, aslında aşkın tanımı o. Değişiyor yani bilmiyorum aşkın tanımı, sevginin tanımı nedir? Ama
Şey çok garip aslında. Hani e, beyinle ilgili e, araştırma yapınca şeyi öğreniyorsun ya böyle aslında çok gerçek dediğimiz şeyleri bile hepimiz başka türlü algılıyoruz. Atıyorum benim gördüğüm yeşille senin gördüğün yeşil aynı şey olmayabilir. Ya da algıladığın e, yeşil bambaşka bir şey olabilir. Ben böyle hani ne bileyim e, ifade edemem ki bana soğuk geliyor, ağaçlar da yeşil ama sen de ağaçları zaten farklı görüyorsan yine bir doğru bir referans değil. Hani böyle çok gerçek, materyal gördüğümüz şeyler bile aslında çok göreceliyken, hani beynimizdeki bir yansımayken hani böyle hiç e, tamamen soyut olan bir şeyi herkesin aynı şekilde algılamasını beklemek çok e, saçma geliyor bir yandan.
aşırı romantik geliyor birazcık. Yani katılıyorum. Bir de şey var ya şimdi geçenlerde bir kitap okumuştum.
Belki sana bin kez söyledim, uzun sürdüğü için okuması. Hayvanların zeki olduğunu anlayacak kadar zeki miyiz diye bir adam, şey Hollandalı bir şey bir şey Val. O mesela a- Hı?
Kitabın adı mı bu? Kitabın adı?
Kitabın kitabın adı biraz uzun. Belki çok güzel bir pazarlama yöntemi değil. <chuckles> Hani hayvan zekası dese anlayacağım. Ya da böyle çıpsa bir adam vardı. Çıplak Maymun diye bir e, isim koymuştu. Dur şimdi aklıma gelecek. Desmond Morris galiba. Hani bu alandaki hayvan zekasının ne kadar yüksek olduğunu, insan zekasının da abartıldığımız kadar yüksek olmadığını anlatan ilk kitaplardan biri. E, çıp, adı şimdi Çıplak Maymun ya. Hani böyle şey, e, insan çıplak maymun falan çok böyle şey bir, bir ne derler, provokatif bir şey. Upuzun isim koyunca tabii kimse anlamıyor. Ama kitabın özü aslında hayvanların düşündüğümüzden daha fazla duygusal zekalarının olduğu, artı zeka kavramının da çok evrimsel bir şey olduğu. Yani kendinin, kişinin ya da canlının kendi yaşadığı ortama uyum sağlamak için, orada başarılı olmak için geliştirdiği yöntemler. Şimdi insana göre o yüzden atıyorum konuşmak belki çok anlamlıyken bir hayvana göre gereksiz. Çünkü onlar senden daha iyi e, iletişim kurabiliyorlar belki konuşmadan. Kendi şeylerini ne derler, sıkıntılarını ifade edebilmek için.
<laughs> Belki aşmışlar bunu çoktan.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum da çok böyle büyük konuşmak istemiyorum. Ya insanların mesela işte insan olmak e, nasıl, neden insan olmak daha üstün şeyini açıklarken efendim hayvanlar konuşamıyormuş. Gerçekten mi? Yani bence bence biz konuşamıyoruz gibi geliyor. Yani çünkü konuşmanın amacı iletişim kurmaksa iletişim kuramadığımıza göre konuşamıyoruz da çoğu zaman yani.
Verdiğim örneklerin hiçbirinin referansı tam yok ama bir yerde şey okumuştum. Ee, ormandaki ağaçlar bile bakteriler aracılığıyla falan işte birbiriyle aslında iletişim kuruyor. Hani biz onlar hani bitkiler iletişim kurmuyor birbiriyle diye düşünüyoruz ama
Ya o zaten bence şey yani insanların kendi sığ zekasından kaynaklanıyor gibi geliyor. Yani her şey, şey çünkü yine yaşadığımız çağa dönecek konu. Her şeyi çok bireysel gibi düşündüğümüz için hayvanları da bireysel, canlıları da, homo sapiens'i de bireysel bir şeymiş gibi algılıyoruz ama böyle her şey aslında birbiriyle bağlı. Biz de bağlıyız. Koptuğumuz için belki biraz o bağlılıktan anlamsız geliyor her şey. Mesela o sevmek kitabında da şey, sevme sanatı kitabında da aslında ideal sevgiyi e, kişinin yalnızlığını arttıran ya da yalnızlığını geçin yani e, üstünü kapatan ya da bir insanla arasında kurduğu sağlıklı ve çok derin ilişki olarak tanımlamıyor. Bu aslında e, sevmeyi beceremediğimizin bir ölçütü diyor. Eğer biraz şeye getiriyor Mevlana vari. Herkesi sevebilme sanatı aslında. Herkesle bağlanabilme e, sanatı. Biraz şey de öyle. Doğa da biraz öyle ya. Her şey birbiriyle bağlı aslında.
Yani o yüzden şey gibi geliyor. Biraz kendi bencilliğimizden çıkmamız gerekiyor ama çok kolay değil ya. Her şey yani mesela düşün kendimizi sosyal diğer insanlarla bağladığımız kavramların çoğu e, bireysel, atıyorum işte Skype'da konuşuyoruz şu an. Kendi adım var, kendi pasaport şey pas e, şifrem var, onunla giriyorsun. İşte telefon numaram var. Her şey böyle bireysel gibi ya. O algıdan çıkmak çok kolay değil. Yani ikimiz aynı şeyi bir Netflix'te kullanıyoruz falan. <chuckles> Yani Netflix o yüzden bence ins- yani Netflix gibi böyle e, paylaşım ekonomisi değil tabii bunlar ama bir şekilde şu an biz paylaşıyoruz. İnsanların bence şeyini değiştiriyor. Hani bana özgü bir şifre, bana özgü bir isim yok da biz bir şeyler yapıyoruz düşüncesi bile başlı başına bir devrim bence iki bin yirmi bir yılında. Onun dışında paylaştığımız bir şey var mı? Ya insanlar yem hani ye- bir jenerasyon önce çorbayı paylaşarak yiyorduk. Şimdi e, her şey yani düşün, ç- ç- annemiz, babalarımız köyde falan çorbayı ortaya koyup yiyorlardı hani.
Yani ben, ben Mersin'e gittiğimde hala çoğu yemek ortadan yeniyor.
Düşün. E, Şimdi bırak sen çorbayı şey yemeği, her yemeğin ayrı kaşığı çatalı var. Hani hani masrafını, bulaşığını falan geçtim.
Burası
Bulaşığını falan geçtim. Yani insan zaten o kadar birey, onu zaten vurguluyor bu. Artı yemeklerin, içeceklerinin bile ayrı ayrı şeyi var, kimliği var. O kimliklere uygun tüketim ürünleri var falan gibi bir yere gidiyor. Diyorum çok mu zorluyorsunuz acaba ya? Hani yiyin işte hepsini. <chuckles> Bazen bazen öyle şeyler yaşıyoruz ya. Neticede şey, hayvanlar, hayvan zekasını öğrendikçe insanların böyle aşk, sevgi, işte em, onları üzen, üzmeyen birçok konu, büyük idealler, ideolojiler konusunda düşüncesi çok basitleşiyor. Çünkü hayvanız yani nihayetinde. Kendimizi ne kadar üstün görsek de e,
Hı hı. Şeyi küçük küçük görüyoruz ya, atıyorum e, işte ne bileyim belli bir fayda, yani bu fayda dediğim şey maddi fayda da olabilir, manevi fayda da olabilir. Atıyorum yalnız kalmamak da bir faydadır ya da birinin yanında iyi hissetmek de, e, pardon iyi hissetmek de bir faydadır sonuçta kişi için. E, hani fayda için e, ilişkide kaldığımız iliş- ilişkileri böyle bir hor görüyoruz ya. Sanki her şey anlamsız tutkulardan tetiklenmeliymiş gibi. Ama aslında hayvanlara baktığında da en doğal şey aslında işte niye beraberiz? Çünkü güvende olmak istiyoruz. Hayatta kalmak istiyoruz. İşte ben uyurken biri arkamı kollasın istiyorum falan. Hani işte ne bileyim ben avlanamadıysam o gitsin. İşte ben ya da e, dişi kaplan avlanırken erkek işte çocuklarla otursun, çocukları korusun. Hani bir görev dağılımı, belli bir düzen için berabersin ya.
yalnız aşırı feminist bir şey söyledin, gözlerim doldu şu an. <chuckles> Dişi, dişi aslan avlanırken erkek otursun çocuklara baksın.
Şey, Aslan, yani çocukluğumuz aslan belgeseli, büyük kedi belgeseli izleyerek geçti yani. Böyle gördük. Dişi avlanır, erkek yatar, çocuklar da kenarda oynar yani.
Birazcık da izletelim onu herkese. Evet, doğru canım, orası katılıyorum. Emm, biraz da şey de var ya, ımm Dur nereye bağlayacaktım? Seni böldüm, Allah cezamı verdi. Unuttum söyleyeceğim şeyi. <chuckles> Neyse, kaldığın yerden devam eder misin?
Vallahi bilmiyorum, tutkuyu savunan insan daha çok sensin. O yüzden senin bakış açın e, daha farklı.
A, tutku. <clears throat> Ya, bu şey gibi bazen, hani, eee, insanın, eee, yaşadığını daha keyifli hissetmek için biraz bilmiyorum karakter herhâlde ya. Şimdi bir şeyi tutkuyu savunacak hâlim yok. Çok da bir yararını görmedim bugüne kadar. <chuckles> Hani, şey gibi oluyor bu, emm, hani, eee, daha, işte, hani, bir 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 sı bir sıkıntıyı bastırmak için tutkuyu kullanmıyorum ama şey var yani, eee, bir şeyi tutkulu yaşamak, eee, hayatla olan bağını sıkılaştırıyormuş gibi geliyor belki. Eee, ama o şey tabii.
Yaşadığını hissettiriyordur belki.
Evet, yani çünkü, ımm, çok fazla mesela, eee, çok fazla toplumsal bağlara eğer bağlı yaşamıyorsan ben kendi adıma çok yaşadığımı söyleyemem. Hani, toplumsal kurumların sana getirdiği o hissiyat var ya yaşama, eee, bağlı hissiyatı. Eee, onu eğer aşırı derecede yaşamıyorsan birçok şey bireysel dönüyor. E, ben bireyselliği de çok sevdiğimi söyleyemem, hani, aslında kafa olarak. Şöyle, eee, bireyselliğin çok bize uygun olduğunu düşünmüyorum ama mecbur ona kalıyorsun gibi. O yüzden tutku böyle bir şeyleri daha derinlemesine yaşıyormuş gibi sağlıyor. Atıyorum mesela <clears throat> somon yiyorsun diyelim. <chuckles> Onu tutkuyla yemek, böyle sanki o yemeğin tadını daha iyi varıyormuş gibi sağlıyor yani mesela. Daha hızlı yiyorsun, daha hızlı tüketiyorsun gibi oluyor. Bilmiyorum yani o biraz kişisel bir şey olabilir. Çok yararını görmedim aşı aç aşırı derecede. Zararını tutkuyla yaşamanın görüyor musun? <clears throat> Yani biraz daha inişli çıkışlı oluyor hayatın ama tutkulu yaşamasan da öyle olur gibi geliyor karakterden dolayı. Yani bilmiyorum. Aklıma şey geldi bu arada, hani sen dedin ya, eee, ilişkilerin çoğu karşılıklı birbirine, hani, işte, bir şekilde fayda oluyor diye. Şimdi biz dışarı çıkamıyoruz malum ya. <clears throat> Ne bileyim, işte, Glovo'dan ya da bu Yemeksepeti'nden insanlar yemek getiriyor filan. Böyle şey gibi aslında bu yüzden bazen şey işte neden şeyde yaşamıyorsun diyelim, işte, köyde yaşamıyorsun şu an? Çünkü hasta olduğun zaman ya da evde kaldığın zaman birisi sana yemek getiriyor. <chuckles> Önceden komşu komşu getirirdi.
En azından parayla alabiliyorum bu ilgiyi.
Ama çok enteresan değil mi? Yani önceden komşu getiriyordu. Bir bir tane jenerasyon ya. Yani ben büyürken hastalandığın zaman komşu sana bakar, işte, yemek getirir, çorba getirir falan. Şimdi hastasın diyelim, yan odadaki adam böyle şey modunda, hani, eee, biraz önce, işte, dışarıdan yemek geldi bana verecek böyle, iki metre öteden bıraktı falan. Dedim öldü. Allah Allah.
<chuckles> Yani böyle şey.
Yani bu durumla kıyaslamayalım şu an.
<clears throat>
<chuckles> Haklısın.
Tamam, prot proto
Adam can güvenliği için yaklaşmıyor sana.
<clears throat> Tamam mı? Aynı yani tamam haklı da <chuckles> gelsin bana paketi versin ondan sonra iki yanağımdan öpsün demiyorum ama şey yani, eee, şey bile enteresan, aynı evi paylaştığın insanların hani, eee, sana aslında hani bak ben sana meyve getirdim falan değil mi? Biz böyle şeye alışmışız ya birbirimizi hep destekleyen bir kültürden gelmek yani yardım etmek.
Çay koyayım.
Ya evet ya bir böyle desin ki sana bir, <chuckles> bir kilo mandalina aldım al işte ben içeride ye iyi gelir falan desin diye bekliyorsun. Ama adam <clears throat> kapıyı açıp böyle üç metre ötede durup hani portakal icabı ben şey yapacağım uzakta duracağım deyince böyle şey teşekkür ederim. <chuckles> Böyle kendimi şey gibi hissediyorum. Denek hayvanları olur ya böyle kimse dokunmak istemez falan. <clears throat> Neyse yani şey demeye çabalıyorum. Parasıyla ilgiyi alıyorsun. Modern dünyanın sıkıntısı bu. Evde insanlar var ama o insanlar aslında sana... Ya en basiti şöyle düşün. Bir arkadaşım o da şu an aslında pozitif. E, ama iyileşme sürecinde. <chuckles> Bilmiyorum bunu söylemek güzel mi ama bana dedi ki öğlenleyin işte sana çorba getireyim falan. Şimdi düşün kadın kalkacak, kaç yaşında kadın? elli yaşında kadın. E, getirme falan dedim. Yok dedi ben yürüyüşe çıkayım. Gelecek benim eve çorba getirecekmiş bana. Hani verecek bana hani kapıdan. İşte teşekkür edecek gidecek falan. Ben teşekkür edeceğim gideceğim. Hani bu bile aslında garip geliyor. Kadın kalkıyor iki kilometre öteden sana çorba getiriyor. Yani böyle üstelik hasta. Belki hasta olduğu için kendisini güvenli hissediyor.
Bana sanki e, karantinada kalması gerekirken dışarı çıkmak için bahane yaratmış gibi geldi.
<clears throat> Ya öyle deme, insan yoruluyor ya. Dedim ya sana sabahleyin götüm ağrıyor artık oturmaktan, yatmaktan. Yani anlayabiliyorum kadın dışarı çıkmak istiyor. Ee, gerçi getirse de bir şeylerin tadına çok şey yapamadığın için e, sıvı bir şey tüketiyormuşsun gibi geliyor. Ama şeye bağlayacağım yani e, hani en kötü ihtimalle parayla ilgiyi satın alabiliyorsun. Bu konuyu o kadar genişletebilirsin ki parayla işte ilgiyi satın alma olayı belki yaşadığımız çağdaki her türlü ilişkide ne yazık ki görüyoruz yani. Birçok şeyi parayla satın alabileceğimizi düşünüyoruz. Yani işte en basit can sıkıntısını gidermeyi parayla satın alabiliyoruz. Yani tüketim. Bu hani o Erich Fromm'un bir kitabı var demiştim ya, e, Umut'la ilgili olan.
Hı hı.
Umut'un e, Evrimi mi ne öyle bir şey. Bulursam sana göndereyim şeyde Türkiye'den şeyde falan varsa. Em, galiba e, var bir tane görmüştüm. Oradaki şey daha güzeldi. Yani böyle tüketime o kadar çok odaklanıyoruz ki e, bütün her şeyimiz o algıdan, onun algı dışından görmek çok zor. O kitapta şeyi çok güzel anlatıyor. Yani çok böyle boktan bir çağda yaşıyoruz ama e, farkındalı olarak o şeyin, e, on- onun bizim üzerimizdeki etkilerini giderebiliriz gibi. Yani mesela yani işte dedim ya sana buradan paket servisten ilgiyi alabiliyorsun. dokuz euroyu veriyorsun. <chuckles> Sana sandviç getiriyor.
Aslında ben yani sabahleyin böyle şey yapacaktım. dokuz euro vermeyeyim diye. Acaba böyle kalın kalın maske giyip bakkala gidip alsam mı ekmek diyecektim. <chuckles> Ya şimdi ekmek desen seksen beş sent, tamam mı? İşte peynir aldın, domates aldın. Bir, bir, bir iki euroya halledeceksin. İki günlük yemek çıkacak. Şimdi ev arkadaşım da burada olduğu için çıkamıyorum, sosyal baskı. Arkamdan konuşmasın diye.
Konuş.
Ee, konuşur kesin canım. Sibel zaten hiç karantinada kalmadı. <chuckles> Senin yüzünden bu korona yayılıyor falan. O yüzden şey, em, böyle şey gibi sabahleyin sandviç yerken diyorum ki yediğim en pahalı sandviçlerden bir tanesi. Oh şöyle eti de çok güzelmiş.
Var güzel bir şeyler ya.
<chuckles> Ay.